girememen ya Bülent Hanım dediği gibi çok bağırmaz. Osman kafana sinek kondu. Yani, sanat muskisi, malayani ifadeleri asla hani, bünyesinde barındırmaz. Ne mayani? Yok canım barındırır. Asla. Asla. Barındıramaz canım. Ben de onu söylüyorum zaten. Kadın yapayalnız yalnız kalmış ya. Kalmış mı? Yalnız eşi yok, oh, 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 oh. dostu yok, perişan, oh, oh, oh. <laughs> sevgili yok. Yok oh, yok. Oh, oh. Lanet gelsin üstüne. Lanet gelsin üstüne inşallah. şu kafasına, kaya düşsün. Bir haykırsam Bir haykırsam Bak burada haykırıyorum Evet fark ettim ben de Bir haykırsam Bir haykırsam Bu kadar olabilir bir sesleri böyle Çok de teşekkür olamazsın. ederim çok sağ olun Helal olsun Çok sağ olun, <laughs> çok sağ olun efendim Ah biraz da boyu posu olaydı. Niye ki? <laughs> Evde perde mi astıracaksın bana? <laughs>